Sinan, cildin bugün bir başka parlıyor. Pek bir bakımlısın. Var mı kardeşim bir sebebi? Bizlerle de paylaş. Biz de bu işten bir faydalansak.
Apocuğum, cilt bakımımı ihmal etmem bilirsin.
Cilt bakımı mı? Sinan, erkek adam cilt bakımı mı yaptırır? Yakışıyor mu sana?
Hocam yapma ya. Bakımın cinsiyeti mi olur? Hep bu düşünceler yüzünden mağara adamı gibi geziyor erkekler yıllardır. Sinan, nedir seni Allah aşkına bu bakıma başlatan?
Türkiye'nin en büyük, sadece erkeklere özel güzellik merkezi. Bir erkeğin ihtiyaç duyabileceği her şey var Apocuğum. Epilasyon, saç, sakal, tıraş, zayıflama işlemleri, kaş dizaynı, leke, akne tedavisi, uzman ekibiyle erkeklerin tüm güzellik problemlerine çözüm getiriyorlar.
Sinancığım, benim saçları da bir şeyler yaparlar mı dersin?
Hocam o kapıdan Ahmetçakar olarak giriyorsun, Marlon Brando olarak çıkıyorsun.
Hocam, kendini uzman ellere bırak, gerisini merak etme sen.
O zaman bu öncü girişim için Engin Polat'a teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sonunda erkekleri de düşünen bir güzellik merkezi var. Engin Polat ekibi süpersiniz, süper.